Lemi'nin bahçesine dalalım mı?
Dalalım.
Sen de dalacak mısın Osman?
Dalarım.
Hadi oğlum.
Lemi geliyor.
Hey! Eşşoğlu eşekler! Eşşoğlu eşekler! Eşşoğlu eşekler sizi! Ba- bana bak! Bir daha girecek olursanız bacaklarınızı kırarım ben sizin. Sizi eşşoğlu eşekler! Bana bak, bir yakalarsam bacaklarınızı kıracağım. Anladın mı? Bir daha dönmeyin buraya lan! To'lar, serseriler be! Bacaklarınızı kıracağım bir daha gelirseniz.
Teşekkür ederim. Gidebilirsin.
Ben teşekkür ederim efendim.
Cemile teyze! Cemile teyze! Cemile teyze!
Ne oldu? Ne oldu çocuğum?
Bunu alacak mısın Cemile teyze? Lemi amca haber gönderdi. Cemile Hanım'a söyle gelsin Osman'ı alsın dedi.
Osman nerede?
Ayakkabının öbür tekinin içinde.
Ayakkabının öteki teki nerede be çocuğum?
Lemi amcanın bahçesindeki ağacın tepesinde.
İn aşağıya. Böyle saatlerce burada bekleyecek miyiz? İn dedim sana.
İmam inersen kulağımı çekersin.
Çekerim elbet.
Niyeymiş? Bu meyveler herkesin hakkı bir kere.
Hayır efendim, burası benim, benim hakkım, anlaşıldı mı? Kimseye de yedirmem.
Bu ağacın tohumu sen mi yaptın bakalım, sen mi diktin?
Bana bak, bu ağaçlar ben doğduğumdan beri buradaydı. Babamdan bana miras kaldı.
Babam mı yaptı bu ağacın tohumunu?
Hırsız.
Sensin hırsız. Baban ne hırsızmış seni?
Bunu bak şimdi... Şimdi ben sana gösteririm. İn aşağıya çabuk. İn, in aşağıya. İniyor musun aşağıya? İn aşağıya. İn aşağıya dedim. İn. İn aşağıya eşek herifin damadı.
Ah!
İn. İn.
Ay, Lemi Bey! Lemi Bey yapmayın! At, atmayın, vurmayın çocuğa!
Vurmaya çalışıyorum ama bir türlü erişemiyorum.
Ah, Lemi Bey yapmayın Allah aşkına, çocuktur!
Aşağıya. Ama bana hırsız demesini biliyor.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada?
Ne yapacak? Meyvelerimi çalıyor.
İn aşağı. Çabuk in aşağı.
İnmem, inersem kulağımı çekecek.
Çekmeyecek.
Çekecek kendi dedi.
Lemi Bey, çekmeyeceğim deyin de insin.
Çekeceğim işte.
Bak gördün mü?
İn oğlum, in. Lemi Bey, siz gidin de çocuk insin hadi. Tam kör inat yani. Hadi oğlum in aşağı, gitti. Gel. Gel, gel. Dur. Uzat ayağını. Oğlum uzatsana ayağını. Yürü. Yakalandın işte sonunda. Bakalım ne yapacaksın? Lemi seni iyice mimledi.
Geri dalacağım bahçesine.
Oğlum niye öyle yapıyorsun? Sen benden iste, ben sen hangi meyve istiyorsan alayım.
Biliyorum anne.
De.
Ben meyve istediğim için dalmıyorum ki Lemi'nin bahçesine.
E niye dalıyorsun o zaman?
Lemi'nin bahçesinde dalmak hoşuma gidiyor da ondan. Sinirlenince gözleri kızarıyor. Böyle yüzü şişiyor. Hey, eşek herifin damadı. Böyle koşuyor. Hey, eşek herifler. <laughs> Anne sen çok güzel olmuşsun. Elbisen de çok güzel. Televizyondaki kadınlara benzemişsin.
Herhalde güzel bir şey söyledin. Teşekkür ederim.
Sen niye yalın ayak yürüyorsun anne?
E senin peşinden bu topuklu ayakkabılarla koşturmak kolay değil.
Niye topuklu ayakkabı giyiyorsun?
Kadınlar topuklu ayakkabı giyer.
Niye?
Bir bilsem.
Bak anne abla, biz ne aldık? Açılıyor bak.
Daha yayın başlamadı ki.
Gel açın bakayım. Başlayacak şimdi.
Çocuklar, hepiniz buradayken ben bir şey söylemek istiyorum. Ben Karca Holding'in idare heyetinde bizzat bulunmaya karar verdim. Yani artık holdingde çalışacağım, atölyede değil.
Hayırlı olsun anne. Bizim için senin mutlu olman önemli tabii de. Sen ne yaparsan en iyisini yaparsın zaten. Biz bundan eminiz.
Sağ ol oğlum.
Bence sen bunu zaten çoktan yapmalıydın. Kısmet bugüneymiş.
Tebrik ederim anneciğim. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Atölye iyiydi. Hem de eve yakındı. Ha?
Annem artık arabayla gider gelir babaanne, merak etme sen.
Biliyorum ben deli baş. Sen de hepten moruk belledin beni.
Susun ya, televizyon seyrediyoruz burada.
Özür dileriz Osman Bey.
Tamam Mete Bey, tamam.
Ben çıkıyorum.
Berrin geç oldu. Mete seni eve bıraksın istersen, Hakan gelmiştir.
Peki anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.